Son yılların en soğuk kış mevsimlerinden birini yaşayan Türkiye'de yeni haftada hava nasıl olacak? Yağışlar devam edecek mi yoksa yerini kar havasına bırakacak? Meteoroloji Genel Müdürü Hava Tahmini Uzmanı Cengiz Çelik hocamızdan dinleyelim. Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, genel olarak ülke geneline baktığımızda bugün için hafta başında ülkenin tamamında yağışlarla başladık. Özellikle batı ve güney bölgelerde kuvvetli yağışlar aralıklarla devam ediyor. Salı gününe baktığımızda sistem biraz doğuya doğru hareket edecek diyebiliriz. Ee, Marmara'nın batısı ve kıyı Ege'de salı günü için yağış yok. Ee, öğle saatlerinden sonra da artık iç bölgelerde de yağış kesilecek. Çarşamba günü için sadece Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun doğusunda yağışlar var. Batı ve iç bölgelerde çarşamba günü yağış beklemiyoruz ancak e, kuzeyli akışlarla hava biraz soğuyacak çarşamba günü için. Hemen arkasında perşembe günü için tekrar Orta Akdeniz'den gelen yeni bir serin ve yağışlı sistemin etkisi altına gireceğiz. Perşembe günü Marmara'nın batısı ve kıyı Ege'de yağışlar başlayacak. Cuma, cumartesi ve pazar ise ülkenin tamamında yağışlar bekliyoruz. Yine batı ve güney bölgelerdeki yağışlar zaman zaman kuvvetli olabilir. Cuma, cumartesi ve pazar günleri. Ee, sıcaklıklara baktığımızda ise hafta başında mevsim normallerinin üzerinde başladık. Salı, çarşamba günü mevsim normallerine yakın sıcaklıklar var. Ancak perşembeden sonra tekrar sıcaklıklar artarak mevsim normallerinin üzerine çıkacak.
Peki hocam, üç büyük ilimizde hava nasıl olacak? Bunu biraz bize detaylandırır mısınız?
Haftanın başında üç büyük ilimizde de yağış vardı. Salı günü için artık e, yağış kesiliyor. E, Salı günü yağış Ankara'nın doğusundan itibaren e, var diyebiliriz. İstanbul ve İzmir'de de salı günü yağış beklemiyoruz. Çarşamba günü de yine yağışsız geçecek batı bölgelerimiz. Üç büyük ilimizde yağış yok. Ancak perşembe günü e, İzmir'de yağış başlayacak. Cuma günü ise üç büyük şehrimizde de yine yağışlar göreceğiz. Yağışlar yine e, yağmur ve sağanak yağış şeklinde. İzmir'de perşembe günü için yer yer gök gürültülü sağanak yağış görebiliriz. Sıcaklara baktığımızda ise Ankara'da e, salı günü için en yüksek sıcaklık altı derece, e, çarşamba günü için sekiz derece, cuma günü ise on üç dereceye kadar çıkacak en yüksek sıcaklık. İstanbul'da salı günü yedi derece olan sıcaklık çarşamba ve perşembe günleri on üç on dört dereceye kadar çıkıyor. İzmir'de yine e, İstanbul'a benzer şekilde salı günü on üç on dört derecelik sıcaklık var. E, çarşamba perşembe günleri de on yedi on sekiz dereceleri bulacak diyebiliriz İzmir'deki en yüksek sıcaklıkların.
Peki hocam, ağzınıza sağlık diyorum. Ee, buradan vatandaşlara uyarıda bulunuyor musunuz? Neler söyleyeceksiniz?
Yarın için yağışlar artık doğu bölgelerde var sadece. Doğu Anadolu'nun güneydoğusunda kuvvetli yağışlar bekliyoruz. Batı bölgelerde ise özellikle iç kesimlerde, İç Anadolu'da sıcaklıklar biraz mevsim normallerin üzerindeydi. En düşük sıcaklıklar bile sıfırın üzerindeydi ama salı özellikle çarşamba günü de yine sabah saatlerinde iç kesimlerde buzlanma görülebilir. Doğu bölgelerde zaten e, buzlanma hiç kesilme diyebiliriz. Hep sıfırın altında sıcaklıklar devam ediyor. Bir de yine perşembe günü e, kuvvetli lodos var. E, yağışlar yine kuvvetli olabilir perşembe gününden itibaren. Bunun için de yine mutlaka M G M nokta gov nokta T R adresinden anlık uyarı ve tahminlerimizi takip etmekte fayda var.
Yurdun batısında kuvvetli rüzgar ve fırtına etkisini kaybedecek. Perşembeden itibaren de tekrar yerel yerel yağışlar gözükecek diyelim.